Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ABİMLE birlikte, peluşlarımla birlikte Mario kitabı açacağız. Bu peluşlarımın adları da bunun adı üzüm, bunun adı da limon. Çok tatlılar. Ben bunları çok seviyorum. Her ikisiyle de uyuyorum geceler.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Migros'tan Super Mario kitabını aldık. Bunun sinemasına da gitmiştik.
Evet, güzel bir sinemaydı.
Super Mario Kardeşler çok güzeldi. O zaman videoya geçebiliriz arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman açılıma geçebiliriz. Şimdi şu arkada bir açılma yeri vardı. Tamam, sen bırak, ben açarım.
Hı.
Şuradan açmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Ben tutayım. Biraz zor açılıyor arkadaşlar.
Açılır şimdi, merak etmeyin.
Zor. Bunlar böyle kitap şey.
Evet arkadaşlar, e, kitabı göster şöyle açıyoruz şu anda.
Evet. Bu da abim. <gasps> Çok güzel.
E, içinde şöyle bir şey var.
Evet.
İki tane. En son açarız bunları. Gördüğünüz gibi kitabın içinde etkinlikler var.
Bunları yapacağız şimdi.
Şimdi yapmayacağız tabi. Ama yapma videosunu çekeriz bunların. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada sanki bir sticker yeri gördüm ama.
Çıkartır yerleri yapalım da etkinlik yerlerini yapmayalım.
Bakalım arkadaşlar bir böyle.
Abim bu da.
Ee, böyle bir kitap işte. Yani karışık biraz.
Etkinlikleri de burada.
En son burada yıkam, boyama yeri var.
Bu ama arkadaşlar benim... Aa bakın, prenses gördüm.
Şurada bir prenses var.
Bak şuralarda hepsinin şeyleri var.
Maymun onunla evlenmek istiyordu. Bu da var, bu da var.
Evet ama evlen evlenmiyor.
Şurada farkı bul. beş fark.
Evet, bunu yapalım ya. Bunu farklılıkları yapalım mı?
Videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Ama çok güzel.
Kitaba bakıyoruz. Şimdi bunları açacağız. Göster beni.
Evet.
Kartlar var.
Açıyor şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çöpleri de burada. Açıyoruz şu an.
Ne çıkacak bilmiyorum.
Ben evet var. İki tane var arkadaşlar.
Kart çıkacak galiba ama. Büyük bir ihtimalle açamadım.
Bence de.
Büyük bir ihtimalle kart. Evet, kart çıktı. Şurasını bir açsam aslında. Evet.
Ne çıktı?
Böyle bir kart gibi bir şey çıktı.
Oo güzel bakın.
Daha var içinde kart.
Açıyoruz.
Evet.
Bu da böyle galiba.
Bir üç tane falan daha kart çıktı. Bu Mario'nun kardeşi.
Ay çok tatlı ama.
Burada da onun resmi var yine.
Evet.
Bunu filmde görmemiştim. Ya da hatırlamıyorum. Böyle bir şey var.
Evet böyle bir ben de böyle bir şey görmedim. Böyle.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada Mario ile kraliçe var.
Evet. Bakayım mı? Oh, bir şey yapıyor.
Şimdi bunu buraya bir koyalım. Şimdi diğer kartta sıra arkadaşlar. Yani bunu da bir açıp gelelim biz. Arkadaşlar yine birkaç tane kart çıktı. Mario. Gördüğünüz gibi onda kart.
Arkadaşlar bakın çok tatlılar.
Burada birkaç tane yavru kardeş var. Koyalım şöyle şuraya.
Hı. Çok tatlılar.
Burada Mario ile kaplumbağa gibi bir şey var. Resim. Burada da böyle yine bir resim kart.
Ama arkadaşlar bakın çok tatlı. Mario kediye dönüşmüş.
Evet, burada dövüşüyordu. Dövüşte kedi olmuştu.
Ma, ma, ma bir şey birisi.
Sarı bir kedi. Şimdi e, biz yine bir kitaba bakalım. Sticker falan yazıyordu. Bir bakalım biz.
Hı.
Burada ikisi var.
Evet.
Birbirlerini çok seviyorlar.
Kardeşler ya.
Yani böyle bir kitap.
Ben çok da böyle sıkıntı.
Ben sticker göremedim ama
Evet ben de göremedim. Aa bakın böyle bu Mario bunlara uğraşmak istiyorum.
burada yine bir etkinlikler var.
Burada boyama var yine.
Arkadaşlar burada da böyle resimleri var. Yani işte böyle. Gördüğünüz gibi Mario filminin karakterleri var. Kediler var burada.
Bakın şuradaki kediler.
Bunun biz etkinlik videosunu çekeceğiz. Sakın kaçırmayın. Etkinlik videosunda. Böyle bir şey işte. Sticker yok galiba. Ya da var da biz göremedik. Evet arkadaşlar, o zaman like atıp abone olmayı unutmayın.
Bunlar için.
Limon ve üzüm için. Şu gördüğünüz minyon Amerika'dan aldım ben. Bir yarışma sonucu almıştım. Amerika videosunda izleyin Yeşil Ejderha kanalında.
Arkadaşlar ayaklarına bakın.
Evet. Üzüm de burada işte.
Metro Garden'dan.
Onu da bir Toy Shop'tan aldık. Gördüğünüz gibi üzüm resmi var. O yüzden adı üzüm. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Yoksa üzülürüz. O zaman iyi günler diliyoruz. Görüşürüz ve bay bay.